Herkese merhaba arkadaşlar. Aradığım Burada kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size 3 harika web sitesi tanıtacağım. Eminim siz de beğeneceksiniz. Birinci sitemiz Zoom Earth. Zoom Earth şeklinde yazılıyor. Site zoom.earth. Burada konumunuzu gösterine tıklarsanız sizin konumunuzdan başlayabilirsiniz keşfetmeye. Ben bunu kapatıyorum. Burada bu sitede haritada üzerine gelerek canlı hava olaylarını, kasırgaları, yangınları ve sıcaklıkları gerçek zamanlı gösteren haritalar izleyebiliyorsunuz. Örneğin şu anda Düzce üzerine gidelim şöyle. Bolu Düzce üzerine. Görüyorsunuz burası bulutlu. Günlük hava tahminini burada yazıyor. Buradan radar görüntülerini de görebiliyorsunuz. Solda yeniden değiştirerek. Sadece Türkiye değil tabii ki. Dünyanın her yerinde gezinebiliyorsunuz bu şekilde. Bunlar anlık tamamen. Burada gördüğünüz gibi üzerine tıkladığınızda hava olayının şiddetini gösteriyor. Hafif yağmur, 2 milimetre bölü saat demiş. Dediğim gibi yağış, rüzgar, sıcaklık, nem, basınç, uydu görüntüleri ve radar görüntülerini takip edebiliyorsunuz. Bu birinci sitemizdi. İkinci sitemiz daha eğlenceli bir site. This person does not exist. This person does not exist. Sitenin adı tam olarak bu şekilde. Bu siteye girdiğinizde size böyle rastgele bir yüz gösteriyor. Bu tamamen yapay zeka ile yapılmış bir yüz. Sayfayı her yenilediğinizde gördüğünüz gibi yüz değişiyor. Bu yüzlerin için kullanabilirsiniz. Yani gerçek olmayan bir sosyal medya hesabı açtığınızda profil fotoğraf olarak kullanabilirsiniz. Veya başka bir ihtiyacınızda karşılayabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Dediğim gibi eğlenceli bir site. Üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü sitemizde Future Me. Future Me. Burada daha ilginç bir işlem yapabiliyorsunuz. Burada kendinize geleceğe de teslim edilmek üzere bir e-mail oluşturabiliyorsunuz. Şurada sağda gördüğünüz gibi 6 ay, 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl ya da 10 yıl. Burada mektubu yazıyorsunuz. Gelecekteki kendime 2025 yılından selamlar. Bu şekilde istediğiniz şeyi yazıp buraya A, B, C mail adresinizi yazıyorsunuz ve buradan Zamanı seçiyorsunuz. Kaç yıl sonra, kaç ay sonra teslim edilme. Yani buradan da Send to Future butonuna basıyorsunuz ve artık geleceğe de teslim edilmek üzere kendinize bir mail yollamış oldunuz. Bu sitelerimiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize.